Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, TUSAŞ tarafından yürütülen programlarda gelinen son duruma ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Temel Kotil, GÖKBEY projesi kapsamında TUSAŞ çalışmalarına ilişkin yaptığı açıklamalarında yeni alınan bir kararla 2021 yılı itibariyle Jandarma Genel Komutanlığı için 3 adet GÖKBEY Genel Maksat Helikopterinin üretimine başlayacaklarını ifade etti. 2020 yılında seri üretimine başlanan GÖKBEY helikopterlerinin de 2022 yılında teslim edileceğini aktaran Temel Kotil, 2023'ten itibaren ayda 2 adet, yılda ise 24 adet GÖKBEY üretecek kapasiteye ulaşacaklarını aktardı. Aralık 2020'de 12 kişilik kapasiteye sahip olacak Gökbey'in askeri lojistik ve ambulans helikopteri olarak kullanılabileceğini ifade eden Profesör Doktor Temel Kotil, Gökbey'in kendi sınıfında birinci olacağını vurgulamıştı. Kotil, Aralık 2020 itibariyle Gökbey'in sertifikasyon uçuşları icra ettiğini bildirmişti. Söz konusu uçuşlarda tüm şartların denendiğini aktaran Kotil, bu sürecin uzun sürdüğünü ve gerektiği takdirde sürecin 2 yıl daha uzayabileceğini ifade etmişti. Kotil açıklamasının devamında ise GÖKBEY Genel Maksat Helikopterinin ayda 2 adet olmak üzere yılda 24 adet üretilmesinin planlandığını aktarmıştı. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.